Sadece G T A beşten herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni serimizin ilk videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün G T A'da efsane mi gerçek mi adlı bir seriye başlıyoruz. Yabancı kanallarda gördüğüm videoların gerçek mi efsane mi olduğunu araştıracağım sizler için. Bugün bir tane yabancı bir kanalda şöyle bir videoya denk geldim. Videoda e, bu normal karakterle yapıyor. Biz Hello Neighbor'la yapacağım. Bir kişiyle anlaşıyor, bir arkadaş oluyor. G T A'daki herhangi bir karakterle. O onu takip ediyor. Mezarlığa götürüyor. Mezarlığın içine girdiklerinde etraf birden böyle kararıyor falan böyle. Sonra bir cadı geliyor oraya. Ona falan saldırıyor. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Gerçek mi efsane mi hep beraber göreceğiz. İlk önce böyle insanların bol olduğu bir yere doğru gidelim. Şimdi birileriyle konuşup böyle anlaşmaya çalışacağız. Bakalım. Evet, şu anda gidiyoruz. Aman aman aman, dur dur, yavaşla yavaşla. Eee, çekil. Tamam, çarptık ona. Neyse, devam ediyoruz şu an. Devam ediyoruz arkadaşlar. İyi, ve buna da çarptık. Kötü oldu. Şimdi arkadaşlar insanların bol olduğu bir yere gideceğiz. Bu e, bir kişiyle anlaşmamız gerekiyor. Bir kişiyle arkadaş olmamız gerekiyor. Onu arabamıza bindireceğiz. Mezarlığa gideceğiz. Bir tane boş bir mezarlık var. O mezarlığın içine gireceğiz. Bakalım gerçekten o videodaki gibi cadı çıkacak mı? Yani böyle bir cadı çıkıp bize saldıracak mı? Onu deneyimleyeceğiz hep beraber arkadaşlar. Böyle birkaç tane video daha var böyle gene. Bir Joker saldırı falan yapıyor. Onlara da bakacağız. Mesela şu şu bayanla arkadaşlarımız, hanımefendi, bayan, bayan değil kadın, bayan değil kadın. Heh, tamam. Şu merhaba hanımefendi, bakar mısınız? Arkadaş olabilir miyiz şimdi?
My bad, really.
Anam bu, bu olmadı. Tamam, bu, bu kaçtı bizden. Bu kaçtı. Başka birisini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Başka birisini bulmamız gerekiyor. Şimdi başka birisini bulacağız ama insanların yoğun oldu. He, tamam. Bu arada hani cinsiyet fark etmiyor. Kadın erkek hiç fark etmez. Birisiyle arkadaş olmamız yeterli. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba dostum, merhaba. Bakar mısın? Dostum sen bak bari ya. Ana, bu adamla arkadaş olursam gerçekten korkarım yani. Şimdi siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz de yok, tamam. Hanımefendi, ablacığım bakın, korkmaya gerek yok. Arkadaş olmaya çalışıyorum sadece ya. Aa, niye öyle yapıyorsunuz? Sen, sen de yok. Ha, tamam, şu çocuk.
Why can't you look where you're going, stupid?
Lan bunlar, bunlar da olmuyor. Ya kimse arka Hello Neighbor'la kimse arkadaş olmak istemiyor ya. Anam ne yapıyorsun? Niye durduk? Ben ne bak, ben de sana vururum. Al bakayım. Durduk yere bana vuruyor ya. Adam ne tuhaf. Neyse şöyle bakalım. Arkadaşlar siz niye kaçıyorsunuz? Ben bir şey yapmadım ki, o bana saldırdı. He. Tamam, burası bayağı kalabalık. Burada birilerini bulabilir miyiz acaba? Kıyafeti de amma şekilmiş he. Film senaryosu mu bu? Vay. Ulan bana çıkıyor mu? Allah yersine. Bu ne lan?
Bitch now.
Bana şekil yapıyor. Anam sen niye bana saldırıyorsun? Yani seninle işim yok ki benim. Durduk yere be- bak bak bak. Anam burada tam bir belaya bulaştık bize. Bu ne lan? Adam silahını mı düşürmüş?
Ana çok havalı bir silah. Arkadaşlar biz böyle birini bulamayacak gibiyiz ya. Nasıl yapalım? Lüks bir araç alayım. Lüks araçta birilerini bulabilirim diye düşünüyorum. Öyle bir deneme yapacağız bakalım. Şu arabayı buldum buralar. Bayağı lüks bir araba. Bununla birilerini arkadaş olmaya ikna ederim diye düşünüyorum. Görüyor musunuz? Kapısı falan böyle yukarı doğru açılıyor. Son derece lüks bir araba. Lüküs bir araba. Lüküs bir araba. Şöyle şimdi bununla birilerini arkadaş olmaya ikna edeceğiz. Bakalım. Ama arabayı dikkatli kullanalım. Arabanın sağına soluna hasar gelirse kimse bizle arkadaş olmak istemez diye düşünüyorum. Yani kırık dökük bir arabayla arabayı kullanan biriyle kimse arkadaş olmak istemez bence. O yüzden arabayı dikkatli, sakin sakin, zarar vermeden kullanmak zorundayım. Araba şekilmiş ya. Oo, baksana. Vay vay, Porsche gibi. Tamam. Şimdi birilerini bulacağız arkadaşlar. Bakın hop dostum. Arkadaş olabilir miyiz? Hop. Sadece bir şey yapmayacağım. Sadece mezarlığa gidip cadıyı yakalamaya çalışacağız. Böyle bir şeyle kimse benimle arkadaş olmaz ama en azından dürüstüm yani. Dürüstlüğümden. Ablacım sen arkadaş olur musun? Bu da olmuyor. Kimle kimle arkadaş olacağız ya? Birilerini bulup arkadaş olmam gerekiyor ama. Dostum, hani kornaya da basıyoruz o kadar. Köpekli abla, arkadaş olur musun? Olmuyor. Kimse olmuyor arkadaşlar. Ama bulacağız birilerini. Ablacım sen benimle arkadaş olur musun? Tamam. Arkadaşlar bu galiba olacak gibi. Arabaya binelim bakalım. Aa, inan ki biniyor. Biniyor lan. Vallahi başardık yani. Sonunda sonunda başardım. Heh, bin bakayım. Tamam. Şimdi seninle planımızı açıklıyorum. Mezarlığa gideceğiz, tamam mı? Aynı mezarın içine gireceğiz. Böylece cadı gerçek mi? Cadı gerçek mi? Ona bakacağız, tamam bak. Korkmana, endişe etmene gerek yok. Yani bir deney yapıyoruz. Bir deneyin kurbanı gibi bir şey oldun sen şimdi. Arkadaşlar bayağı uğraştım ama var ya arkadaşlar, videoyu kestim böyle. Gerçekten kimseye arkadaş olmayı ikna edemedim. Bir de ana karakter değil. Hello Neighbor'la bu iş bayağı bir zor. Normalde ana karakter olsa bu kadar uğraştırmaz. Siz bu kadar uğraş, uğraşmazsınız diye tahmin ediyorum. Şimdi mezarlığa gidelim. Mezarlığa az kaldı arkadaşlar. Şuradan şöyle dönelim. Heh, tamam. Az bir yolumuz kaldığını düşünüyorum. Buradan <clears throat> aynen şu evlerin ilerisindeydi mezarlıklar. Değil mi? Şu girişin ilerisinde olması lazım. Tamam. Şimdi boş mezarlığı bulacağız. Bu ablamızla beraber boş mezarlığın içine gireceğiz değil mi abla? Şimdi bu ablamızla beraber boş mezarlığın içine girdiğimiz zaman eğer cadı gelirse, cadı gelirse bu efsane değil gerçekmiş arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Cadı gelmezse bunun, bu şeyin efsane olduğunu kanıtlamış olacağız arkadaşlar. Şöyle, ama gerçekten bana şey gibi geldi bu. Gerçek gibi geldi. Tamam. Şimdi mezarlığın buraya geldik mi? Mezarlık mı burası? Aynen. Mezarlığa geldik. Ablacığım şimdi burada bakayım mezarlık mı lan? Ha tamam, mezarlık, tamam, fazla girmeyelim, tamam. Şimdi şur... Lan, aa, olamaz. Abla iyi misin? Kusura bakma. Güzelim arabayı da mahvettik ama bak sen de böyle havalı bir arabayla geziyorsun yani, tamam. Şimdi inelim buradan. Heh. Şimdi ablacığım boş mezarlığı bulacağız seninle, tamam mı? Gel. Heh, tamam. Bak boş mezarlığı bulacağız. Gireceğiz içine. Gel bakayım. Ee, senin arkadaşın da mezarlığa girmesi gerekiyor arkadaşlar. Öyle bir şey olması gerekiyor. Geliyor mu?
Çok yavaş geliyor ya. O mezarlığa girmezse olmaz arkadaşlar. İkiniz de mezarlığın içine girmesi gerekiyor. Videoda öyleydi. Deneyeceğiz bakalım şimdi. Burada mezarlık nerede nerede? Abla hadi gel ya. Gel. Vallahi çok yavaşsın ha. Biraz koş. Heh. Allah Allah. Ayakların altında karınca ölmüyor ablacım ya. Neyse. Arkadaşlar gel. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Nerede? Mezarlık nerede ki boş mezarlık? Boş mezarlık şu aşağılarda mıydı acaba? Buralarda bir yerde olması lazım da şöyle bir bakayım bir kuş bakışı. Abla çok uzaklaşıyorsun bak, ba irtibatını kaybedeceksin benimle. Gel. Heh. Şimdi boş mezarlığı arayacağız. Boş mezarlık videoda şuralarda bir yerdeydi ama neredeydi acaba ya? Bu mezarlık da bayağı büyük he. Ama o kadar da büyük değil. Bizim Karacaahmet mezarlığı var arkadaşlar. Biliyor musunuz? İstanbul'da yaşayanlarınız biliyordur. Çok büyük bir mezarlık. İçinde kayboluyorsun böyle bir. Aha, kız kayboldu. Lan gelsene buraya. Bir de seninle uğraşacağız ya, gel. Gel. Zaten işin başımdan aşkın. Gel bakayım. Şimdi bu ablamızla beraber mezarlığı bulmamız lazım. Ya arkadaş çok yavaş geliyor ya. Gerçekten var ya, illallah ettiriyor adama. Arkadaşlar sonunda boş mezarlığı bulabildim. Bu ablayı da zar zor getirebildim. Heh, mezarlığımız burası işte. İçinde bir silah var lan. Neyse heh, tamam. Boş mezarlığa girdik, tamam. Gel abla, gir şuraya. Gir buraya. Yanıma gel. Ablacım girmen gerekiyor. Bak ikimizin de girmesi gerekiyor.
I totally have to take a picture.
Anlamıyorum ki. Yürü yürü şöyle.
Are you poor and stupid?
Ya abla vallahi bak. Bak senin yüzünden olmuyor. Şöyle tamam. Tamam bir, bir adım daha. Tamam heh tamam. Şimdi ee, ne oldu, bir şey oldu yok. Anam ne oldu lan? Hava kapandı birden. Kız nereye gitti? Arkadaşlar bu galiba efsane değil arkadaşlar. Kız yanımızdan yok oldu. Galiba değil, kesinlikle efsane değil. Kız yanımızdan... O ne lan, birileri ateş ediyor bana. Lan papaz efendi sen niye bana... Bu ne lan? Abi bu ne? Abi bu zombi papaz. <gasps> Anam anam bu lan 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 eline bak eline lan lan bırak beni. Arkadaşlar bu efsane değil. Bu efsane değilmiş arkadaşlar. Bu gerçekmiş. Bu gerçekmiş. Gerçekten de gerçekmiş ya. O ne lan? Bir kız. Bu cadı kız mı acaba? O ne lan? Bir şeyler yanıyor. Anam bir mezarlık yandı. Biri benimle konuşuyor. O ne lan? Görüm. Aha cadı. Lan. Lan yürü. Şu anda ben neyle dövüşüyorum? Görünmez insanlar var. Abi bak hayale. Anam bir sürü bir sürü.
Dick.
Abi eyvah lan. Şu anda bana saldırıyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak bıçaklarıyla.
Screw.
Lan gidin. Ablacım, ablacım gel kaçalım buradan.
That's why I pickpocket.
Bu abla. Sen ne yapıyordun böyle abla? Abi çok korkunç ya. Gerçekten efsane korkunç. Bu ne? Aha. Lan bu bu abla. Abi bu ölen kız. Lan yanıyor burası. Abi ölen kız o. Orada yatan kız.
Yatıyor lan, ne oluyor? Kim bana saldırıyor? Lan peşimi bırakın. Allah. Vallahi şu anda bana acayip saldırıyorlar. Kaçayım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada yatan kız bu. İnan ki yatan kız. Bak aynı kıyafet. Yatan kız değil mi bu? Dur bakayım.
You really asshole. Damn it, damn it, damn it.
Siyah böyle bir elbisesi var. Elleri kanlı. Abi efsane ya. Çok hoşuma gitti gerçekten. Çekil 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 çekil. Eyvah. Lan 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 kim saldırıyor şu anda bana? Şu anda var ya şey, karakterin canı çok yüksek. Yoksa şu anda bir çoktan gebertmişlerdi bunlardan. Abi çok korkunç ya, hava falan karardı. Bu da konuşup duruyor. Buraya yaklaşınca saldırıyor. Aa bu buraya yaklaşınca saldırıyor. Ben şu anda kime karşı saldırıyorum? İnan bilmiyorum. Ha, sen de git lan. Siz de, siz de gidin. Bu da mı saldıracak? Bu ne yapıyor? Bir şey yapıyor lan bu. Lan ne oluyor hepsi? Allah, ben kaçıp kurtarıyorum kendimi. Gerçekten baya baya korkunçmuş arkadaşlar. Bu kadar beklemiyordum ya. Arkadaşlar bu efsane değilmiş. Yıldırımlar falan düşüyor. Şimşekler çakıyor. Çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar bu efsane değilmiş. Bizim papaz. Ulan bu papaz. Papazın başının altına bak. İlk o papaz saldırdı bana ya. Şuraya çıksam peşime gelebilirler mi? Burada biraz zorda bekliyor. Bu kız bize saldırmıyor ha. Ama kızın korumaları bunlar galiba. Bunlar kızın korumaları arkadaşlar. Abi o kadar. Lan bir durun.
Idiot.
Bir durun.
Asshole.
Bir, ben bir araca binmem lazım. Bu böyle olmayacak. Bunlar beni hep böyle takip mi edecekler? Arkadaşlar bir araca binmem lazım. Bizim araç şuradaydı. Şuraya bir, ha, şuraya park etmiştik. Aracı bulalım. Aracımıza binelim. Abi çok güzel ya. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gitti. Hemen durun. Zaten peşimde yaratıklar var. Hayaletler var. Abi in in. Acil durum in. Gözünü seveyim. Heh tamam. Tamam arkadaşlar. Arabaya bindik, tamam çok güzel. Bu şey mezarlığa nereden gireceğiz? Onlarla durun, sizle işim yok arkadaşlar. Zaten peşimde hayaletler var. Bir de sizlerle uğraşamam. Şimdi bu mezarlığa tekrardan şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Nerede bunlar? Heh. Aa abla geliyor. Abla beni arabadan mı indirecek? Bin bin arabaya atla. Arabaya atla kız. Hayalet kız. Hayal... Acaba arabayla şuraya girersek yanar mı araba? Lan nasıl bir şey bu ya? Abi çok korkunç. Aa kız buraya, burada belirdi birden ha. O bıçaklılar gene burada. Lan ne yaptınız belli değil. Şu bıçakları halledebiliyor muyum? Görünmezler. Tamam şunları da halledebiliyoruz herhalde. Ay bu, bu kız bu kız da ölmüyor ha. Bu kız da ölümsüz. Bu kız da ölümsüz arkadaşlar. Zaten hayalet yani ölmüş orada. Neyse buradan uzaklaşmak istiyorum ben çünkü çok ürperdim arkadaşlar. Yeterince korktum. Buradan kaçıp kurtarmak istiyorum kendimi de nasıl? Şöyle arabayla kaçalım. Arkadaşlar bu efsane değilmiş. Bu gerçekmiş arkadaşlar. Buna da hiçbir şey olmuyor. Görüyor musun? Bak gene gelecek peşimden ha. Ya, aa bu gitti. Bıçakları da mı gitti? Bakayım.
Yok yok abi bu gitmiyor, bu gitmiyor. Bak bak buna hiçbir şey olmuyor. Bak hiçbir şey olmuyor buna arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Aa gene o bıçaklar geldi. Bıçaklar geldi. Arkadaşlar bu gerçekmiş, efsane değilmiş. Bunu gördük. Bu serinin devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Karşınıza gelen ekrandan diğer videoları izleyebilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir, bir şey daha gördüm. Bir palyaço, katil palyaçolar var. Onu da bir sonraki videomda çekmek istiyorum. O da efsane bir şey. Eğer o da gerçekse yani gerçekten çok efsane bir şey olacak. Onu da size göstermek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.